Minişler havuzda. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Ya canım çok sıkıldı. Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapayım ablacığım? Havuz videoları izliyorum. Ha, anladım. Tamam ben de bir annemin yanına gideyim. Sen ne dedin ne dedin? Havuz videoları izliyorum. Kardeşim acaba anneme söylesek de bizi havuza mı götürse? Hem zaten yaz da geldi. Babam da evde, hafta sonu bugün. Aa evet abla, çok güzel fikir. Hadi ben de geleyim de anneme söyleyeyim. Şunu da kapatayım. Şöyle masaya koyayım. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim o zaman. La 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 la. Anne ne yapıyorsun? Efendim çocuklar, ne yapıyorsun demiştik. Hmm, ne yapayım çocuklar, mutfağı topluyorum. Ne oldu ki? Anne şey yaz da geldi zaten. Biliyorum kızım, beni biz, biz de havuza babamla birlikte götürür müsün? Hem zaten bugün hafta sonu. <laughs> Tamam götürürüz. Ama babanıza da sorun. Ben izin veriyorum ama babanız izin vermeden gidemeyiz. Babanıza da sorun o yüzden. Tamam gidip sorarız. Baba. Efendim çocuklar. Baba bizi biliyorum hafta sonu olduğu için baba bizi havuza götürmüşsün. Evet. Anne izin veriyor mu? Evet. Evet izin veriyor. Tamam o zaman annenize söyleyin hazırlasın sizi, gidelim. Oley! Yaşasın. Hadi gidelim abla. Anne. Efendim. Hadi gidelim, izin verdi babam. Tamam o zaman. Hadi gelin hazırlayalım. Geldik. İşte çocuklar geldik. İlk öncelikle ay lap düştü. Havlularınızı aldım. Görüyorsunuz. Şimdi babanız arabayı hazırlasın. Bakalım gitmiş mi? Ha, tamam gitmiş. Havluları dur aşağıdan onu atayım çocuklar. Tamam anne. Anne miniş havluları atar ve geri gelir. Geldim çocuklar. Babanıza camdan beri attım. Şimdi eşyalarımızı da aldık. O zaman çıkabiliriz. Oley oley, çok heyecanlıyım. Ben de. Hemen hadi şunları alıyorum ben. Şapkamı da takayım ben. Hemen. Ay takamadım.
İşte taktım. Hadi bakalım gidelim. Şunları da alayım ben. Bir de geliyoruz. Çocuklar beni bekleyin. Beni bekleyin. Tamam. Ve giderler. Ve gelirler. Ya çok güzel burası. Çok güzel. Beni de bekle. Ay pardon. <laughs> Beni düşürdün. Olsun. Ben havuza atlayacağım. Hayır, boğulabilirsin. Derin olabilir. Of! Annemler gelsin o zaman. Çocuklar çok hızlısınız. Ah, burada da güneş yokmuş. Aa, yok anneciğim, evet. İyi ki de yok zaten. Hi, ben havuza atlayayım mı, atlayayım mı? Hayır oğlum, soğuktur. Hem de bir de e, şimdi derindir. Ya olsun. Ama bak boğulursun. Tamam tamam. Ay, hepsini bana bıraktınız. Bari giderken iki üç şey alsaydınız çocuklar ya. Ya baba, bizim eğlen biz buraya eğlenmek için geldik. Eşya taşımak için değil. Neyse hadi eğlenin. Ben de şunları sermeye gideyim. Ee, nereye gideceğiz? Dur beni bekle. Annemler onları seyredursun. Biz de burada aa, salıncak gibi bir şey var. Aa, kaldım böyle. <laughs> Dikkat et. Minişler eşyaları yerleştirince. İşte yerleştirdik. Hadi gel gel canım. Bu tarafa mı? Evet, o tarafa. Çocuklar gelin. Mayolarınızı giydirelim. Ay, tamam anne. Hadi gel kardeşim. Tamam. Ay, burası. Ay, koşmaktan yoruldum. Ay çok güzel anne. Hani hani ben de. Ay çok güzel burası. Arkadaşlar arkada e, tak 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 seslerden gelen geldiği için kusura bakmayın. Çok güzel. Çocuklar çok hızlısınız. Beni de bekleyin. Evet çocuklar. Anne hadi benim pusetime giydir. Ben bir an önce havuza atlamak istiyorum. Tamam. Senin pusetin burada. İşte. Gel bakalım. Bin sen buna, artık gidebilirsin. Öyle ben gidiyorum. Kardeşim gitti. Ben de gidiyorum. Kızım sen de bunu giy istersen. Ya anne ben gidip yüzebiliyorum. Kızım. Neyse ben güneşleneyim. Ben de. Ama şunu...
Şapkamı çıkarayım. İşte oldu. Ay düştüm. Atlıyorum. Atladım. Atladım. Ay. Abla çok güzel su. Evet ama birazcık soğuk. Ve benim rengim değişti. Neyse çok güzel ama. Harika. Ay havuzu kim çekiyor? Bilmiyorum. Alsın. Abla ben bu bu bu, bu boğulmuyorum. Biliyorum. <laughs> Çok güzel su. Hem de harika. Ay. Aslında ben biraz acıktım biliyor musun? Ben hiç acıkmadım abla. Biliyorum senin acıkmadığını zaten. Ben çıkacağım. <laughs> Ay üşüdüm. Anne donuyorum donuyorum. Havlu. Anne havlu ver. Efendim kızım orada ya havlun. Ay pardon. Ay kullan. Uy dondum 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 dondum. Ay. Anne. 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 Efendim kızım ne oldu? Ben şuradaki kurabiyeci de kurabiyeci abladan bir tane kurabiye istiyorum. Hepimiz alalım kızım, şurada yiyelim. Tamam. Hadi sen gidip al. Tamam ver. Gidip alayım. Aldım. Alıp geldim işte anne. Ay, pardon arkadaşlar. Tamam kızım hadi şuraya gidelim oturalım da yiyelim. Tamam anneciğim ben onları alıp da gidiyorum. Ay bu düştü. Tamam kızım kardeşin de giderken al. Tamam anne. Canım. Gel hadi kurabiye yiyeceğiz. Ha tamam. Ay. Hadi kardeşim. Geliyorum abla. Ay. En iyisi ben de gideyim. Hmm, anne bunların da çok güzelmiş. Hepsini de yiyebilirim. Kardeşim bana da bırak. Tamam çocuklar kavga etmeyin. Biterse gene alırız. Evet. Hmm, tamam tamam. Bak duydum zaten abla. Tamam. Ve biter.
Anne ben bitirdim, ben gidiyorum. Biraz daha yüzeceğim. Tamam kızım, şimdi biz de geleceğiz zaten. Aa, çok güzel. Ben de doydum, ben de gidiyorum. Simidini giy oğlum. Onu sen kendi haline bırak. O giyer. Hadi biz de gidelim. Tamam geliyorum. Geldik. Hadi çekilin çocuklar. Atlıyorum. Eh, tamam baba. Aa, çok güzel. Baba çocuk musun ya? Ama güzel. Çocukluğumdan kalmış bir alışkanlık. Hı, baba ya. Hey ben de yüzebiliyorum artık baba. Cubili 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 cubili. Bombalama kanguru geliyor. Anne ne yapıyorsun? Bam bam. Ay sıyırdı biraz ama olsun. <laughs> Hani senin rengin değişiyor yavaştan. Beyazlamaya başlamışsın. Ay gene mi ya? Gene mi? Gene mi? Oo, çok güzel. Ya herkes nerede? Ah, bitiş hadi. Bitiş yap. Aa, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Miniş T V izleyin. Yahoo!